Hiç gerçekten istediğin bir şeyin eşiğine geldin mi? Bir terfi, daha derin bir ilişki, sonunda işleyen yeni bir alışkanlık ve birdenbire neden olduğunu bilmeden her şeyi durdurmadın mı? Ritmini kaybettin, bir kavga çıkardın, cevap vermeyi bıraktın, yememeye yemin ettiğin şeyi yedin, kendine yalan söyledin. Bu ne şanssızlık ne de dikkatsizlikti, bu sendin. Ve işte çoğu insanın kabul etmekten kaçındığı nokta, hayatının sabotajcısı çoğu zaman kendi yüzünü taşıyor. En korkutucu olan, kendi kendine sabotajın gerçekleştiği anda nadiren sabotaj gibi hissettirmesi. Hak ettim, kılığına giriyor, sadece bugün diyor. Şimdi buna kafam basmıyor diye mazeret uyduruyor. Bu kılık o kadar inandırıcı ki sen de inanıyorsun. Ve bu arada hedeflerin çekmecenin dibinde solup gidiyor. Çünkü gerçek düşman dışarıda değil. O, senin sözlerinle eylemlerin arasındaki sessizlikte yaşıyor. Carl Jung'un dediği gibi, bilinç dışını bilinçli hale getirmediğin sürece o hayatını yönlendirecek ve sen buna kader diyeceksin. Kendi kendine sabotaj tam da bu. Senin fark etmediğin kısımların yönlendirdiği bir davranış, seçimlerini yüzeyin altında şekillendiren bir gölge. Kontrol sende sanıyorsun ama aslında gölgenin izni olmadan yazdığı senaryoyu haklı çıkarmaya çalışıyorsun. Bu davranış genellikle her şey çok iyi gittiğinde ortaya çıkıyor. Her şey yoluna girmeye başladığında geri çekiliyorsun. Başarısızlık korkusundan değil, başarının senden talep edeceği şeylerden korktuğun için yeni bir davranış, yeni bir düzen, yeni bir sen, değişim acıtır ve bazen farkına varmadan gerçek değişimin sorumluluğundan ziyade eski acının tanıdık konforunu tercih ediyorsun. Kendi kendine sabotaj, görünmez bir çatışmanın görünür bir belirtisi. İçinde olmak istediğin kişiyle hala geride bırakmaya cesaret edemediğin kişi arasında bir düello. Ve en huzursuz edici olan, başkalarını, hayatı, koşulları suçlasan da yanlış adımı atmayı seçen bir parçan olduğunu fark etmek ve bu parçanın sandığından çok daha derin nedenleri var. İçinde tuhaf bir gerilim var. Bir yanın kazanmak istiyor, değişimi, başarıyı, takdiri, sağlıklı bir bedeni, berrak bir zihni istiyor. Ama başka bir yanın, gizli, sessiz, bunu istemiyor. Bunlardan korkuyor. Başarının çok fazla talep ettiğini, çok fazla açığa çıkardığını, çok fazla dönüştürdüğünü hissediyor. Ve sen fark etmeden istediğini söylediğin şeyi sabote etmeye başlıyor. Kendi kendine sabotajın temel paradoksu şu: başarısız oluyorsun çünkü kazanmak istemiyorsun değil. Başarısız oluyorsun çünkü derinlerde bir yerlerde bir yanın kazanmanın tehlikeli olduğuna inanıyor. Tehlikeli çünkü tanıdık olanı terk etmeyi gerektiriyor. Tehlikeli çünkü kendini ortaya koymanı istiyor. Tehlikeli çünkü hala sürünen, acı çeken, hayatta kalan değil de sadece var olan bir senle özdeşleşiyorsun.
Carl Jung bu fenomeni bilinçle bilinç dışı arasındaki bir çatışma olarak görüyordu. Akılcı zihin planlar yapar. Ama bilinç dışı korkuları, travmaları, bastırılmış arzuları saklar. Ve eğer bunlar bütünleştirilmezse, psikenin tehdit olarak gördüğü bir büyümeyi engellemek için ortaya çıkarlar. Jung'un dediği gibi, psike kendi kendini düzenleyen bir sistemdir. Dengesizlik olduğunda harekete geçer. Bu, tam yükselmeye başladığın anda seni aşağı çekmesi anlamına gelse bile. Bu yüzden bazen gerçek bir başarıya ne kadar yaklaşırsan o kadar huzursuz hissedersin. İsimsiz bir kaygı, açıklanamayan bir erteleme, her şeyi bırakma isteği gelir ve kafan karışır. Bu benim için değil mi? Oysa tam tersi, bu tam da ihtiyacın olan şey ve bu yüzden bu kadar acıtıyor. Bu, harekete geçmek isteyen bedenle dönüşümden korkan zihin arasındaki çarpışma. Eski sen sınırlı olsa da güvenlik sunuyor. O tanıdık ama yeni olan bir kopuş gerektiriyor. Rahatsızlığın köprüsünden geçmeyi talep ediyor. Ve kendi kendine sabotaj, seni tanıdık acının güvenli bölgesinde tutmaya çalışan karanlık bir bekçi gibi ortaya çıkıyor. Ama şunu anlamalısın. Zafere direnç bir hata değil, bir mesaj. İçinde hala iyileştirilmemiş, bütünleştirilmemiş ya da fark edilmemiş bir şey olduğunu söylüyor. Ve bu parça görmezden gelindiği sürece hareket etmeye devam edecek, sana karşı değil, senin için. Ama bildiği en ilkel şekilde seni ilerlemekten alıkoyarak. Carl Jung'a göre her insanın içinde reddedilmiş bir parça var. Çocukluktan itibaren saklamayı öğrendiğimiz özellikler, dürtüler, arzular ve korkular. Bunları reddediyoruz çünkü bize çirkin, yanlış ya da kabul edilemez oldukları öğretildi. Ve böylece Jung'un gölge dediği şeyi oluşturuyoruz, olduğumuz ama olmadığımızı iddia ettiğimiz her şey. Gölge, onu görmezden geldiğin için kaybolmaz. Tam tersine, ne kadar saklarsan o kadar seni kontrol eder. Sanki görünmez, bir varlık gibi pusuda bekler, direksiyona geçmek için doğru anı kollar. Aşırı tepkilerinde, tutarsız seçimlerinde, yıkıcı ilişkilerinde, söylediğine ya da söylemediğine pişman olduğun sözlerde ortaya çıkar. Kendi kendine sabotaj, gölgenin en net çığlıklarından biridir. Bilinçli olarak istediğin ama bilinç dışında korktuğun şeylerden seni korumak için ortaya çıkar. Çünkü gölgenin içinde sadece karanlık yok. Unutulmuş yetenekler, bastırılmış güçler, kabul etmek istemediğin gerçekler de var. Bu ne başkaları ne de kendin tarafından kabul edilmiş olan parçan, kendini gerçekten görmeyi reddetmen, hayatını yarım yamalak yaşamana neden olur. Bir persona inşa edersin, topluma gösterdiğin maske, sorumluluk, sevimlilik, başarı, kontrol.
Ama bu maskenin ardında reddettiğin şeyler yatar, kırılgan olmaktan korku, bastırılmış öfke, yaralanmış gurur, kaçma arzusu. Gölge seni yok etmek istemez, duyulmak ister, bütünleşmek, tanınmak. Jung'un dediği gibi, aydınlanmak ışık figürleri hayal ederek değil, karanlığı bilinçli hale getirerek olur. Ve bu karanlık görmezden gelindiği sürece sabotajcı davranışlar, tekrarlayan krizler, sanki peşini bırakmayan lanetlermiş gibi görünen ama aslında çözülmemiş içsel yansımalar olarak ortaya çıkar. Özgürleşmenin yolu gölgeyi yok etmek değil, onunla konuşmaktır. Neden var olduğunu, ne söylemek istediğini, neden korktuğunu anlamak. Bu gerçekleştiğinde eskiden sabotaj olan şey bütünleşmeye dönüşür. Ve artık kendinden kaçmak yerine nihayet bütün olursun. İçinde seni sınırlasa bile kimliğinle gurur duyan bir parça var. Buna ego diyoruz. Hayatta kalmak, beğenilmek, korunmak için gerektiğini düşündüğün her şey, üzerine inşa ettiğin benlik. Ego, dünyaya gösterdiğin yüz. Ama bazen sorun şu. Ego başarısızlığı tercih eder. Eğer başarısızlık hikayenin kontrolünü elinde tutmak anlamına geliyorsa. Değişim, ego için tehlikelidir. Çünkü değişim, eski senin güncel olmadığını, eksik olduğunu, hatta belki yanlış olduğunu kabul etmeyi gerektirir. Belirsizliğe açılmayı, kırılganlığını tanımayı, kontrol yanılsamasını bırakmayı içerir. Ve ego bunlardan nefret eder. Bilindik kalıpları acı verici olsalar bile tekrarlamayı, derin değişimin getirdiği sembolik ölüm hissiyle yüzleşmektense tercih eder. Bu yüzden ilerlemeye başladığında, sonuçlar aldığında, dönüştüğünde şu düşünceler belirir. Bu gerçekten bana göre mi? Bunu hak etmiyorum. Her şey çok hızlı ilerliyor. Bu şüphe ruhundan gelmez. Hikayenin kontrolünü kaybetmekten panikleyen egodan gelir. Carl Jung, egonun psikenin sadece küçük bir parçası olduğunu ama kendini bütün sanarak hareket ettiğini söylerdi. Savunmalar, maskeler, bahaneler yaratır. Sana bunun sadece yorgunluk, şanssızlık ya da zaman eksikliği olduğunu düşündürür. Oysa gerçekte bu değişim korkusudur. Alıştığın sen olmaktan vazgeçme korkusu. Bu versiyonun kendi genişlemeni sabote etse bile, ego aynı zamanda acıya tutunur çünkü acı kimlik verir. Kurban, asla takdir edilmeyen çaba, hep kenara itilen zavallı. Bu hikayeler ne kadar acı verici olsalar da egoya bir şey sunar, istikrar. Ve bu yüzden büyümenin gerektirdiği kopuşu engellemek için elinden geleni yapar. Ama bilincin yolculuğunda kaçınılmaz bir an gelir. En büyük engelin dünya olmadığını, kendin hakkında anlattığın hikayeyi fark ettiğin an ve artık bu hikayeyi bırakman gerektiği. Bu, ego için neredeyse bir fedakarlık. Kendi kendine sabotaj, bu savunmanın yansımasıdır. Ego, her şeyi olduğu gibi tutmak için hareket eder, bu senin evrimine mal olsa bile. Bu döngüyü yenen erkek ya da kadın en zeki olan değil, kendine en dürüst olandır.
Yeni bir hayat için eski benliğin ölmesi gerektiğini kabul edecek cesareti bulandır. Her kendini sabote eden yetişkinin içinde yaralanmış bir çocuk saklıdır. Duygusal bir parça, zamanında donup kalmış, kendini olduğu gibi göstermenin tehlikeli olduğunu öğrendiği anda kilitlenmiş. Duygularını göstermek reddedilmeye yol açar. Hata yapmak cezayı getirir. Parlamak eleştiriyi çeker. Bu çocuk zamanla kaybolmaz. Seninle büyür, görünmez ama aktif ve tam güzel bir şeye yaklaştığında freni çeken odur. Carl Jung bu duygusal çekirdeklere kompleksler derdi. Bastırılmış anılar ve hislerden oluşan kümeler, psikenin içinde tetikleyici gibi davranır. Bunları bilinçli olarak hatırlaman gerekmez ki etkilensin. Benzer bir his, orijinal acıyla yankılanan bir an yeter ve sabotaj başlar. Aniden istediğin bir şeyden uzaklaşırsın. Umut vadeden bir ilişkiden geri çekilirsin. Korkuya ya da dikkatsizliğe kapılırsın. Bu yaralı çocuk çoğu zaman gelen şeyleri hak etmediğine inanır. Çünkü bir zamanlar öğrendi ki sevgi koşulludur, başarı sorumluluk getirir, görünmek risklidir. Ve sonra yorgunluk, erteleme, güvensizlik ya da kayıtsızlık kılığına bürünmüş savunma mekanizmalarını devreye sokar. Seni yok etmek için değil, hala tehdit sandığı şeyden korumak için. En acıklı olan bu yaraların tekrarlanması. Bilinç dışında geçmişte seni inciten durumlara benzer durumları ararsın, geçmişi düzeltme umuduyla. Buna tekrar kompulsiyonu denir. Aile bireylerine benzeyen partnerlere yönelirsin. Tanıdık reddedilme kalıplarına girersin. Çocuklukta duygusal olarak sabote edildiğin gibi başarılarını sabote edersin. Kendi kendine sabotaj rastgele değildir, bir yankıdır. Sessiz bir iyileşme çağrısı. Ama bu ancak bu çocuğu zayıflık olarak değil, psikenin meşru bir parçası olarak gördüğünde duyulabilir. Jung bunu bir kusur olarak görmezdi, bir anahtar olarak görürdü. Çünkü bu yaralı parçayı görmezden gelmek yerine kucakladığında, o perde arkasında hareket etmeyi bırakır ve seninle, sana karşı değil, yürümeye başlar. İyileşme, tepkilerini yargılamayı bırakıp sormaya başladığın anda başlar. Bu nereden geliyor? Beni neyden korumaya çalışıyor? Artık taşımama gerek olmayan hangi korkuyu hala taşıyorum? Bu sorular anında cevap getirmez ama alan açar. Ve bu alanda kendi kendine sabotaj güç kaybeder. Çünkü çocuk nihayet duyulur ve yetişkin nihayet direksiyona geçer. Hiç merak ettin mi neden hayatında bazı kalıplar tekrar ediyor? Kendine bir daha asla o durumu yaşamayacağına dair söz vermene rağmen neden benzer insanları buluyorsun, aynı hataları yapıyorsun, aynı çukurlara düşüyorsun? Bu tekrar tesadüf değil, psişik bir yapı.
Ve Carl Jung'un ortaya koyduğu gibi bilinçli hale getirilmeyen her şey kader olarak geri döner. İnsan zihni gizemlidir. Çözülmemiş olanı unutmaz. Bu yüzden bilinç dışında geçmişteki duygusal deneyimlerin aynı bağlamlarını yeniden yaşamaya çalışır, özellikle de acı verenleri. Buna tekrar kompulsiyonu denir. Kişinin bilinçsizce geçmiştekilere benzer durumların içine tekrar tekrar girdiği bir mekanizma, mazohizmden değil. İyileşme çabası yüzünden psike dramayı tekrarlar. Çünkü acı çekmek istediğinden değil. Eğer sonu kontrol edebilirse rahatlama bulacağına inandığından. Sorun şu ki, bu çaba genellikle bilinçsizdir ve bu yüzden başarısız olur. Kişi sahneyi yeniden yaşar ama geçmişteki aynı korkular ve savunmalarla hareket eder. Sonuç yine kendini sabote eder ve yara daha da derinleşir. Aynı tür ilişkileri kurarsın. Eleştirilere aynı şekilde tepki verirsin. Aynı bahanelerle fırsatları kaçırırsın. Yüzey değişir, yüzler değişir ama hikaye hep aynıdır. Çünkü senaryo hala olgunlaşmamış, bütünleşmemiş, hala neden o kadar acı çektiğini anlamaya çalışan bir parçan tarafından yazılıyor. Carl Jung bu tekrarı gizlenmiş bir fırsat olarak görürdü. Hayat, sen farklı davranmaya hazır olana kadar kalıbı tekrarlar. Kaçmak yerine acıya bilinçli gözlerle bakana kadar, geçmişi düzeltmeye çalışmayı bırakıp, nihayet yeni bir şimdi inşa etmeye başlayana kadar. Gerçek değişim, kalıptan kaçtığında değil, onu fark edip içinde farklı bir duruş sergilediğinde olur. Bu, döngüyü kırmanın şansıdır ve bu basit ama derin bir hareketle başlar. Gözlemlemek, nelerin tekrar ettiğini gözlemlemek, ne zaman, nasıl ve neden olduğunu ve en önemlisi sormak. Benim hangi parçam bunu yeniden yaşamaya çalışıyor ve nihayet huzura kavuşması için neye ihtiyacı var? Çünkü senaryonun ardındakini anladığında artık oyuncu olmaktan çıkarsın ve kendi hikayenin yazarı olursun. Ya sabotaj dediğin şey aslında bir denge arayışıysa? Ya kendinde bu kadar kınadığın davranışın ardında bir aşırılığı, bir katılığı, çok uzun süre ihmal edilmiş bir parçanı düzeltmeye çalışan psişik bir zeka varsa? Carl Jung, zihni, her zaman bütünlüğü arayan, kendi kendini düzenleyen canlı bir sistem olarak görürdü. Ve bu süreçte bilinçli dengesizlik genellikle bilinç dışı sabotajla telafi edilir. Birini hayal et, işine adanmış, biri obsesif üretkenlik, sürekli hedefler, kimliği performansa yapışmış. Bir noktada bu kişi görevleri ertelemeye, teslim tarihlerini kaçırmaya, bitkin ve motivasyonsuz hissetmeye başlar. Görünüşte kendini sabote ediyor ama bu çöküşün ardında psikenin ihmal edilmiş, yorgun, egonun katılığıyla terk edilmiş bir parçası dikkat çekmeye çalışıyor. Aynı şey, hayatını güç imajı üzerine kuranlar için de geçerli. Her zaman sağlam, kararlı, kontrol sahibi.
Duygusal olarak zayıfladıklarında kendilerini eksik, yanlış hissederler. Ama kusur gibi görünen şey aslında ruhun iyileşme için gerekli olan kırılganlığı geri kazanma çabasıdır. Bilinç neyi reddederse zihin onu geri getirmeye çalışır. Bunun için yapıları yıkması gerekse bile. Bu ilke Jung'un enantiodromia dediği şeydir. Bir şeyin aşırıya götürüldüğünde zıddına dönüşme eğilimi. Psikenin temel bir yönünü çok fazla bastırırsan o güçlenerek geri döner, her zaman ön kapıdan değil. Bazen erteleme, sabotaj, kriz ya da tükenmişlik olarak girer. Zihnin başarısız olduğu için değil, senin çok ileri götürdüğün bir imajı dengelemeye çalıştığı için. Bu bağlamda kendi kendine sabotaj sadece düzeltilmesi gereken bir davranış değil. Bir semptom, bir sembol, bir kod. İçindeki bir şey şöyle diyor: sürdürdüğün bu versiyon eksik ve sen sadece güçlü, sadece üretken, sadece görünür tarafı tutmaya inat ettikçe psike sabotaj yapmaya devam eder. Ta ki unutulmuş tarafı da kucaklayana kadar. Buradaki davet dinlemektir. Kalıbı yok etmeye çalışmak yerine onun ne anlatmak istediğini araştır. Neler eksik, neler abartıldı, neler merkeze geri dönmek için alan istiyor. Çünkü sonuçta senin dengesizliğin bütünlüğünün doğmak isteyen çağrısıdır. Çoğu insan davranışlarının kökenine bakmadan onları düzeltmeye çalışır. Ertelemeyi, ilişkileri sabote etmeyi, kendi taahhütlerinden kaçmayı bırakmak isterler ama bunu iradeyle zorlayarak yapmaya çalışırlar. Başaramadıklarında da kendilerini suçlarlar. Ama anlamadıkları şey şu: davranış zorla değişmez, bütünleşmeyle değişir. Carl Jung tüm eserlerinde bunu açıkça ortaya koydu. Bastırılan gölgelerde güçlenir. Kendinin bir parçasını öfke, hırs, arzu, üzüntü, korku reddettiğinde o kaybolmaz. Geri çekilir ve sen ne kadar doğru olmaya çalışırsan bu parça bilinç dışında o kadar büyür, çarpık yollarla kendini göstermeye çalışır. Kendi kendine sabotaj bu çıkışlardan biridir. Kontrol sende sanabilirsin. Ama eğer hedeflerine, ilişkilerine, sağlığına ya da gerçekleşmene karşı bir şeyler hala hareket ediyorsa, o zaman ihmal ettiğin bir parçan var. Gerçek, meşru ama kabul edilmemiş bir parça. Yanlış olduğunu öğrendiğin, için psikenin bodrumuna ittiğin bir şey. Sorun şu ki, bastırma gerilim yaratır ve bu gerilim er ya da geç patlar. Bazen duygusal bir kriz olarak, bazen ani bir sabotaj olarak, bazen hastalık olarak. Çünkü bilinç dışı uzun süre görmezden gelinmeyi kabul etmez. Seni kontrol etmek istemez, dahil edilmek ister. Gerçeğinin bir parçası olarak tanınmak ister, bu gerçek rahatsız edici olsa bile. Gerçek dönüşüm kaçmayı bıraktığında başlar, hissettiklerini bastırmak yerine onları tutmayı öğrendiğinde. Tutmak, boğmak değil, duygunun var olmasına alan açmak ama onun seni ele geçirmesine izin vermemektir.
Öfkeye bakıp içinde gizlenen kararlılığı keşfetmektir. Korkuyu hissedip onun taşıdığı temkini bulmaktır. Acıyı kucaklayıp içinde hapsolmuş şefkati serbest bırakmaktır. Bütünleşmek, kontrol etmekten farklıdır. Kontrol, her şeyi bir ideale uydurmaya çalışmaktır. Bütünleşmek, karmaşık, paradoksal, çelişkili olduğunu kabul etmektir ve buna rağmen bütün olduğunu. Bu olduğunda sabotajın bir anlamı kalmaz. Çünkü duyulmak için savaşan parçan sonunda masada kendine bir yer bulur. Mesele mükemmel olmak değil, bütün olmaktır. Ve sadece her şeyi, bir zamanlar saklamaya çalıştığın şeyleri bile kucaklama cesareti gösteren, kendini sabote etmeden yaşayabilir. Kimsenin itiraf etmediği bir korku var, başarılı olma korkusu. Gerçekten kim olduğuna dönüşme korkusu. Absürt görünebilir ama gerçek. Çoğu zaman seni felce uğratan başarısızlık riski değil, dönüşümün ağırlığıdır. Çünkü gerçek değişim eski kalıplardan, aile hikayelerinden, korunmak için inşa ettiğin kimlikten kopmayı gerektirir. Ve bu, başarısız olmaktan daha korkutucudur. Carl Jung, bireyselleşme sürecinden bahsederdi, bütünlüğe giden yol. Acı verici bir süreç, çünkü koşullandırılmış benliğin ölmesini ve gerçek benliğin ortaya çıkmasını talep eder. İşte paradoks burada. Büyümek istiyorsun ama bunun için nelerden vazgeçmen gerektiğini düşünmek seni korkutuyor. Ve fark etmeden en çok istediğin şeyi sabote edersin. Çünkü hala eski acının tanıdık konforuna bağlısın. Kendi kendine sabotaj bir kaçış vanası gibi devreye girer. Hazır değilim demenin, bunu bilinçli olarak kabul etmeden söylemenin bir yolu. Bahaneler uydurmaya başlarsın, görünmez engeller yaratırsın, dikkat dağınıklıklarının odağının yerini almasına izin verirsin. Ve tüm bunlar büyümek sorumluluk gerektirdiği için olur. Kurban olmaktan vazgeçmeyi, her şeyi açıklamaya çalışmayı, eski travmaları bahane olarak kullanmayı bırakmayı gerektirir. Ego açısından kaybedilecek çok şey var. Ölmeleri gereken alışkanlıklar, değişiminle hayatta kalamayacak ilişkiler, yeni döngüde seni takip etmeyecek rutinler. Bu yüzden bir parçan tereddüt eder. Yeni olana inanmadığı için değil, eski olan sınırlı olsa da tanıdık olduğu için. Ve ego, özgürlükten çok tanıdık olanı tercih eder. İşte yolculuğun kırılma noktası burası. İstediğin hayata bakarsın ve bunun sadece eski benliğini bırakmaya istekliysen mümkün olduğunu fark edersin. Buna sevdiğin acılar, kusursuz oturan maskeler, her zaman bahane olarak işe yarayan hikayeler de dahil.
Gerçek cesaret, dünyayla yüzleşmekte değil, kendinle yüzleşmektedir. Büyümeye direncin zayıflık değil, bağlılık olduğunu kabul etmekte. Ve bu bağlılığı kırmak, kendi kendine sabotajın anlamsız hale geldiği tek yoldur. Başarısızlıktan korkmuyorsun. Başarısızlığı zaten tanıyorsun. Korktuğun şey artık saklanamayacak biri haline gelmek. Kendi kendine sabotaja karşı yolculuk, sonuçta bir kusurlarla savaş değil, iki benlik arasında bir seçimdir. Hayatta kalan ve uyanan. İlki tanıdık, güvenli, öngörülebilir. Her şeyi kontrol etmeye, her şeyi haklı çıkarmaya, hayatı bilinenin sınırları içinde tutmaya çalışır. İkincisi derin, belirsiz gerçek. Bütünleşmek için yaşar, bütün olmak için, kendini gerçekleştirmek için. Ve aralarında bir uçurum var. Kendinle savaşmayı bırakma cesareti. Carl Jung, kendi kendine sabotajı ortadan kaldırılacak bir düşman olarak görmezdi. Gizli bir davet olarak görürdü. Bilincinden sürgün edilmiş parçaların, arzuların, yaraların, yeteneklerin geri dönmek istediğini bildiren bir çağrı. Ve bu parçalar tek bildikleri yolla geri döner, çöküşlerinle, tıkanıklıklarınla, tekrarlanan başarısızlıklarınla. Bunlar sembolik çığlıklar ve sadece kendini yenmeye çalışmayı bırakıp dinlemeye karar verenler tarafından duyulur. Bu seçim özünde bir geçiş ritüelidir. Her şeyi disiplinle kontrol etmek ya da kusurları iradeyle yok etmekle ilgili olmadığını anladığın an bu kendinle samimi olmakla ilgili, gölgene korkusuzca bakmakla. Bastırdığın öfkenin cesarete dönüşebileceğini keşfetmekle, acının şefkate dönüşebileceğini, içindeki kaosun bile eğer onu öldürmeye çalışmayı bırakıp dinlemeye başlarsan, yeniden düzenlenebileceğini, tüm hayatını aynı kalıplarla savaşarak, aynı çukurlara düşerek, aynı şeyleri suçlayarak geçirebilirsin. Ya da duraklayıp farklı bir şey seçebilirsin. Derine inmeyi seç. Mükemmel bir sen olmadığını kabul etmeyi seç. Ama bütün bir sen olduğunu ve bu sadece gölgen olmadığını numara yapmayı bıraktığında doğar. Jung, hayatın ayrıcalığının gerçekten kim olduğuna dönüşmek olduğunu söylerdi. Ama ayrıcalık bir hediye değil, bir kazanımdır. Bir kararın sonucudur. Kaçmayı bırakmak, yansıtmaktan vazgeçmek, kendini cezalandırmayı durdurmak ve nihayet kendini kucaklamak. Çünkü sonunda kendi kendine sabotaj, en basit ve en zor gerçeğe karşı bir dirençtir. Sen zaten olman gereken kişisin, sadece bunu aynada sürdürme cesaretine ihtiyacın var. Eğer buraya kadar geldiysen, bu karar içinde filizlenmeye başlamış demektir. O yüzden durma. Şimdi ekranda olan diğer videolarla yolculuğuna devam et, psikenin derinliklerine dal, kalıplarının ardında ne olduğunu keşfet ve gerçekten hep olduğun kişi olmaya başla.